Peki insanlar neden aldatır?
Aa.
Ya da erkekler neden aldatır? <laughs>
Yani neden aldatır konusunu önce aldatan bakış açısıyla mesela ele alalım. Bu konuda yapılmış uluslararası bir çalışma var. İlk sırada özgüven konusunu koyuyor. Diyor ki aldatan kişi aslında kendi içinde kendini bu insan, kadın ya da erkek değersiz hissediyor. Özgüven problemi var. Özgüven problemi yaşayan biri aldatmaya başvurabiliyor. İkinci noktada cinsel anlamda isteksizlik, ya ilişki monotonlaşmış, e, cinsel anlamda her şey çok monoton ve şey yapıyor. Aa, o da aldattı, bir heyecan arayışıyla gidiyor. Bir bakayım, deneyeyim nasıl diyor. Diğer bir nokta ilişkinin getirdiği sorumluluğu mesela kaldıramıyor ve bir kaçamak olarak yapabiliyor. Diğer bir sebep bağlanma problemi. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü erken dönemde özellikle ebeveynleriyle kaçıngan bir ilişki, kaçıngan bir örüntü kuran bir birey ileride yetişkinlikte geliyor. Tam böyle her şey iyi giderken bunu bilinçli şekilde ilişkiyi bitirebilme adına açık da değil aslında böyle aldatma davranışına giderek aslında sabote ediyor. Yani bunların hepsi aslında aldatmanın alt dinamikleri diyebiliriz.
Hocam.